5 kilo verme garantili patates diyeti. Patates diyeti haşlanmış patates tüketmeye dayalı bir beslenme biçimi. Kısa sürede çok kilo verdirmesiyle en popüler şok diyetlerinden biri arasına giren patates diyetinin haşlanmış patatese ek olarak yağsız yoğurt da tüketiliyor. Zira bildiğiniz üzere yoğurt da düşük kalorili olması sebebiyle diyet listelerine sık sık eklenen bir besin. Hatta yoğurdun merkezinde olduğu diyet türleri de var. Patates, lif açısından zengin bir besin olmasının yanı sıra bünyeyi uzun süre tok tutma özelliğine de sahip. 100 gram kabuksuz pişmiş patateste 93 kalori bulunuyor. Dolayısıyla kalorisi de düşük bir gıda. Patates diyeti de onun bu özelliklerinden yararlanarak kısa sürede hızlı kilo vermek isteyenlerin yardımına koşuyor. Peki patates diyeti nasıl yapılır? Bulması ve satın alması oldukça kolay olan, bunun yanında ekonomik bir besin de olan patatesin merkezinde yer aldığı 3 günlük örnek bir diyet listesini sizlerle paylaşıyoruz. Yalnız dikkat edin, bu diyeti uzun sürelerde yapmamalı, 3 gün yapıp bırakmalı ve doktorunuza danışıp onayını almadan bu diyete başlamamalısınız. 1. gün kahvaltı, 1 adet haşlanmış patates, 4 yemek kaşığı yoğurt. Öğlen yemeği, yine 1 adet haşlanmış patates ve 4 yemek kaşığı yoğurt. Akşam yemeğinde ise 8 yemek kaşığı yoğurt. 2. gün kahvaltı, 4 yemek kaşığı yoğurt. Öğlen yemeği, 1 adet haşlanmış patates, 3 yemek kaşığı yoğurt. Yine akşam yemeğinde de 1 adet haşlanmış patates ve 8 yemek kaşığı yoğurt. 3. gün kahvaltı, 1 adet haşlanmış patates. Öğlen yemeği, 1 adet haşlanmış patates ve 3 yemek kaşığı yoğurt. Akşam yemeğinde ise sadece 4 yemek kaşığı yoğurt. Bu diyeti yaparken günde 2 litre su içmeyi aksatmamalısınız. Ayrıca diyet boyunca şekersiz olması koşuluyla günde 3 bardağı geçmeyecek kadar siyah çay ya da yeşil çay tüketebilirsiniz. Diyetin detaylarını verdik ancak sıkça tartışılan bir konuya değinmeden de bitirmeyelim. Tek tip beslenme üzerine kurulu patates diyetinin sağlığa zarar vermesi de muhtemel. Patates diyetiyle günde maksimum 780 kalori alınıyor. Hatta diyetin son gününde bu sayı iyice düşüyor. Yani gün içinde almanız gereken miktarın çok altında enerji alıyorsunuz. Bu da halsizlik, yorgunluk, baş dönmesi gibi durumlara sebep olabilir. Patates diyeti sadece haşlanmış patates, yoğurt ve suyla sınırlandırılmış bir diyettir. Diğer bir deyişle tahıl, et grubundan hiçbir besinden ya da meyvelerden destek almıyor. Bu da yine bünyede halsizlik, durgunluk gibi şikayetlere yol açabilir. Nişasta açısından zengin olan patates, glisemik indeksi yüksek bir besindir. 100 gram haşlanmış patatesin glisemik indeksi 82. Yani birçok sebzeden çok yüksek. Bu yüzden patates diyetini şeker hastası olanların uygulaması tavsiye edilmemektedir. Yine her şok diyette olduğu gibi patates diyetini bıraktıktan sonra beslenmenize dikkat etmediğiniz takdirde verdiğiniz kiloları aynı hızla almanız da olası. Tüm bunları göz önünde bulundurarak 3 günlük bu diyeti uygulayabilirsiniz.